Nazire abla.
Yılmaz, iyileşmişsin çok şükür. Oğlum çek git buralardan, durma buralarda.
Demir Yaman mı yaptı bunu?
Seni sordular. Söylemedim. Buradan kimse de ağzını açmadı. Ama anladılar. Bunların hepsini yaktılar.
Çocuklar, bir şey oldu mu onlara?
Yok, yok onlar çok şükür iyiler. Hiç kimsenin canına zarar gelmedi.
Benim yüzümden.
Senin benim günahın yok. Benim yüzümden.
Niye senin yüzünden olsun Nazire abla?
Ceketini buldular. Hüviyetini aldılar. Saklasaydım bunlar olmazdı.
Şş, senin hiçbir hatan yok. Sen bana yardım etmekten başka bir şey yapmadın. Sen, Gülten, Sabahattin abi. Siz olmasaydınız ben şu anda yaşamıyordum. Allah hepinizden razı olsun. Nerede kalıyorsunuz şimdi?
Hünkâr Hanım insaflı çıktı. Oğlu gibi değil. Çoban Çeşme'de bir yer yaptırmış yeni bu. Oraya yerleştirdim. Yılmaz, oğlum. Ne olur çek git buralardan.
Ona bu yaptığın hesabını sormadan hiçbir yere gitmem Nazire abla. Bunca insanı çoluk çocuğu ateşe vermek neymiş göstereceğim ona.
Gözünüzü ayırmıyorsunuz değil mi?
Yok ağam, içiniz rahat olsun. Gözümüz kapıda.
Kuş uçsa haberim olacak ona göre.
Anlaşıldı ağam.
Emredersiniz ağam.
Aha hırsızlık yapan bu. Hadi gebertelim şunu.
Haydi acele edin, büyük hanım iner birazdan. Fadik fırla ocağı söndür.
Oh mis gibi Adana havası. Yavaş anneciğim. Yavaş, yavaş, yavaş. Sandalyeyi çeksene saniye. Gel benim canım. Hı. Haydi bakalım. Ay. Demir'le Züleyha neredeler? Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Aminem.
Hı. Ne yaptın Veli'yi?
Gönderdim gitti.
Yine gelir o arsız.
Kolay kolay gelemez.
İnşallah.
Gelirse de bu defa gözünün yaşına bakmam. Züleyha'yı satan herife acıyacak halim yok. Canını bağışladığıma dua etsin.
Adamın tek derdi para. Sen yine de dikkatli ol oğlum.
Bir daha buralara adım atamaz anne. Senin için rahat olsun. Asıl benim canımı sıkan mesele diğeri.
Hı. Sait bir şey bulmuş mu?
Ne Sait ne de Gaffur. Bunların bir şey bulacağı yok. Ondan ne olduğunu bilmem lazım anne. İçim rahat etmeyecek yoksa.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim, lal olur yar yar lal olur yar yar lal olur. Aşka düşen divane gezer, del olur yar yar del olur yar yar del olur.
Keşke hayatta kalsaydın Yılmaz'ım. Keşke yaşasaydın da bu cehennemden beni kurtarsaydın.
İyi misin?
Nasıl yaptın bunu Züleyha? Nasıl kıydın aşkımıza?
Ben seni unutmak için sevmedim. Gülmen ayrılık demekmiş bilmedim. Bekledim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim Bir türlü ölmedim.
Sen benim her şeyimsin biliyor musun?
Sen de benim her şeyimsin. Yılmaz sen yoksan hayat yok benim için.
Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, gözyaş dolu. Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, göz yaş dolu.
Seni nasıl sevdiğimi bir anlatabilsem.
Anlatıyorsun ya zaten. Bak yiyecek ekmeğimiz yok. Yarınımız belli değil. Ama sen yanımdasın. Daha nasıl anlatacaksın?
Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, göz yaş dolu.